Canlarım selamlar. Hepinize kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İkizler Burcu için Mayıs ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Neyi niyet alırsanız cevaplarımızı buluruz arkadaşlar. Evet. Bakalım neler olacak. İkizler Burcu. Çok güçlüsün. Gücünü göstereceksin bu hafta. Özellikle seni üzen kişilere karşı bir hırs etmişsin. Yani sen demek ki bir laflar duymuşsun. Yakın geçmişte ama birilerine hırs etmişsin arkadaşım ve gücünü göstereceksin. Ya da kendini çok güçlü hissedeceksin. Sen önce bir sıkıntılar yaşıyorsun, daha sonra da güçleniyorsun arkadaşım. Bakın bunu gösteriyor bana. Devam edelim. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz birisi sizin gönlünüzü almak isteyecekmiş. Yani önceden sizin kıymetinizi bilemeyen bu kişi sizi şaşırtacak gözüküyor. Bu ilişkinizde de olabilir. Bu bir arkadaşlıkta ya da aile konularında da olabilir. Kırgınlıklarda kırgınlık varsa ve kiminle böyleyseniz şaşıracağınız durumlar olabilir görünüyor. Şimdi size yapılan bir kötülük var arkadaşlar. Bu kötülük neymiş? Geçmişte olmuş ama geçmişte bir şey yaşanmış. Bunu unutamadığınızı görüyorum. Sizin yakın çevrenizden birisinin bir etki yaptığını, bir nasıl desem, bir kötülük yaptığını görüyorum. Ama bununla görüşmüyorsunuz. Siz bu kişiyle görüşmüyorsunuz. Bu da bu kişi de bir kötü enerji yapmış gibi hissediyorum. Bakın dilim bile dolanmıyor arkadaşlar. Söylenmem istenmiyor size sanki. Anlatıyorum ama zorlanıyorum. Bu konuyu pek üstelemeyeceğim. Yani bu durum hala sizin etkinizde ara ara oluyor. Hükmü geçmiş ama ara ara etkinizde. Sanki yapılan zamanlarda etkisini gösteriyor gibi. Korunun arkadaşlar. Okumalarınızı yapın. Gerçekten korunun. Hiç kimse size bir şey yapamaz. Yani burada bir temize çıkmışsınız ama bayağı bir sıkıntılar geçmiş geçmişte diyor bakın ve ön yargılısınız bazılarınız. Ondan sebep bu gözüküyor bakımda. Ön yargıları bırakın. Geçmiş konuları da bırakın. Bazı kişiler art niyetli ama gerçekten art niyetli. Bak sizi kıskanmışlar ya da size birileri zarar vermek istemiş.
Bir bayan olarak sadece görüyorum. Bu bayanı da tanıyor musunuz? Yani geçmişte iletişiminizde varmış. Bu bayan çok büyük bedeller ödeyecek. Yaptığı her şey kendine dolanmış. Yani böyle şeylerle uğraşan birisi ama bu kişi. Yani bunu da net söyleyeyim. Evet, her dediğim hepinize uymayabilir. Lütfen uyanları aldım, kabul ettim deyin. Ama niyet alırsanız cevap bulacağız arkadaşlar. Etrafınızdaki olaylara bu dönemler dikkat etmenizi istiyorum. Yani bazı kişilerin yanlış davranışlarını görebilirsiniz. Bunlar sizi üzebilir. Değer verdiğiniz insanların da yanlışlarını görebilirsiniz. Hani belki başkalarına yapılan yanlışları göreceksiniz. Belki size yapılan yanlışları göreceksiniz ama düşünceleriniz değişecekmiş. Birilerine güveniniz sarsılacak yani arkadaşlar. Bu hafta buraya dikkat edin. Kimsenin olaylarına pek karışmanızı istemiyorum. Bu hafta özellikle bakın bu konularda uyarı var burada. Yani birileri tartışır, birilerinin kavgaları olur ya da başka sorunları olur. Çok karışmayın arkadaşlar. Fikirlerinizi ya da sizinle konuşulmak istendiğinde yanında olduğunu hissettirin ama çok karışmayın. Burada net gözükmüş çünkü bu şekilde net anlatıyorum. Bir para var burada. Alamadığın bir para sana sıkıntı veriyor. Bu bir şahıstan alamadığın bir para. Alabilir misin? Daha süreci varmış arkadaşım. Kimden alamadığın paran varsa biraz daha gecikecek görünüyor ama bu durum sana çok stres. Evet, cezaevinde yatan bir yakının var gibi ya da sevdiğin birisi var. Hani bu durumu yaşayanlar bakın diyor ki yani bu insanın bir paraya çevrilme, cezasının paraya çevrilme durumu var. Fakat kendisinin yaptığı hata da varmış. Yani o yüzden de biraz bu süreç uzuyor. Sonrasında temize çıkacak arkadaşım bu durum. Sonrasında temize çıkacak. Bir paraya çevrilebilir ya da kısalabilir cezası. Evet, gözyaşı var ama sevinçten. Bu sefer bu gözyaşı sevinçten. Hiç görmediğin birini görecekmişsin. Uzun zamandan beri görmediğin bir insanla görüşeceksin. Bu artık hayatında kim ise ailenden biri olabilir. Hiç çoktan beri görüşmediğin dostun, arkadaşın olabilir. Ama bununla da aranızda mesafeli yol varmış. Ya o geliyor ya siz gidiyorsunuz. Bir şekilde görüşme olacakmış böyle. Evet. Taşınmayı çok istiyorsun. Taşınma mevzuları gündemde gözüküyor. Ya da yerleşim amaçlı düşünceniz var. Bazılarınızın da böyle düşüncesi var. Şehir dışı ya da yurt dışına gitmek için de planlar var burada. İş amaçlı da gitmek isteyenleriniz olabilir ya da bağlantılı mı işleriniz var? Yurt dışı konuları da gündemde gözüküyor. İletişim de çok çıkmış. Bu sıralar yolculuk yapanlarınız olacak. Mesafeli yollara gidenleriniz olacak. Evet.
Şimdi şaşırıyorsun, bak burada kaç yerde şaşırma işareti var. Bu sıralar hep duyacağın şeyler seni şaşırtacak, gördüklerin. Yani insanlara şaşırmayın arkadaşlar, olanlara şaşırmayın. Her şeyi herkes yapabiliyor yani günümüzde görüyoruz. Ama siz sanki hayatınızdaki iletişimde olduğunuz kişilerle alakalı bir şaşırma durumlarınız olacak. Yani ben bunu böyle bilmiyordum. Yani bu kişi ya da işte nasıl yapar gibi gibi artık ne olacaksa biraz çevreye dikkat etmemiz lazım. Evet, ne almak istiyorsan bir erteleyeceksin. Almak istediğin bir ev olabilir, araba olabilir. Kiminiz fırsat kolluyor ama almak için, kiminiz de erteleyecek gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Ne almak istiyorsanız. Satışta malınız varsa da bu da biraz gecikmiş, bayağı bir gecikmiş. Kiminiz de yeni satışa bir yer vereceksiniz. Hani satışa koyacaksınız ama an meselesi bazılarınızın satışla alakalı konuları. Kiminizin de çok yavaş ilerliyor. Ağırlık ve nazardan dolayı ya çok dile getiriyorsunuz, ondan uzuyor. Dile getirmeyin arkadaşlar. Beklentilerinizi konuşmayın. Olacak şeylerinizi çok dile getirmeyin. Sevdiğimiz insan da bize nazar edebilir. Anlattığımızda olay gecikebilir. Bu yüzden olmaz. Evet, kiminizin çok hızlı olacak ama bir anda bir yerin satışı diyor. Ya da bir şeyin devralması. İmza konularınız da var bu hafta. Bayraklı bir yere de gitme durumun var. Bayraklı bir yer, yani devlet kapısı. Burada çalışıyorsan da arkadaşım bu sıralar çok yoğunlaşacaksın. Ama çalışıyorsan da ya da bir iş beklentin varsa da olumlu bir şeyler olacak. Devlet dairesinde ne için gidersin? Bir işini halletmek için belki bir engelle karşılaştın, bunu düzeltmek için ama koşturacaksın yani bu hafta. Hem yorulacaksın hem de işlerini halledeceksin görünüyor. Bir yeri kiraya vereceksin. Kendine ait bir yeri kiraya vereceksin. Bir tadilat işleriniz de olabilirmiş bu hafta, tadilat, ama bir de sitem var burada. Hani biri bitiyor diğeri başlıyor gibi, hani bir rahata erememişsin sanki, öyle hissedecek de olabilirsin. Arkadaşım. Hani üst üste sorunlar çıkıyor gibi hayatında, yaptırmak istediklerinde ya da ondan sebep. Sen bir yerlere gitme isteğin var. Sevdiğin birkaç kişiyle bir plan yapacaksın. Bunlar arkadaşların olabilir. Anlaşıp gideceksiniz. Okuyanlar için güzel bir dönem. Ama kiminizin tembellik enerjisinde olduğunu görüyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Odaklanın ki başarın yani sizde o durum var yani o odaklandığınızda başaramayacağınız hiçbir şey yok. Ama tembellik var bazılarınızda. O bende de oluyor arkadaşlar. Bazen böyle kendimi çok kötü yorgun hissediyorum. Ağırlık alıyorum.
<clears throat> Bazen üst üste video çekesim geliyor. Bazen böyle bir keyifsizlik oluyor. Çekemiyorum. Bir duruyor yani. Yapacağım işi yapamıyorum yani. O yüzden okumalarınızı yapın. Ağırlık hissettiğinizde size su iyi gelir gözüküyor. Duş almak size iyi gelir görünüyor. Suyla alakalı her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir düğüne katılacaksınız. Kalabalık bir ortam. Burada bir eğlence var, kutlama var. Buraya bir isteksiz gidebilirsin. Mecburiyetten gidebilirsin. Çok da ağırlık alacaksın ona göre arkadaşım. Ve uyku düzenine dikkat etmen gerekiyor. Parça parça uyanıp kalkacak gibisin. Böyle parça parça rüyalar göreceksin. Hatırlayamayabilirsin. Çok böyle yorma kendini arkadaşım. Ve rüyalarını anlatma. Anlatma, tamam mı? Ve alışkanlık haline de getirme. Düzensiz uyku hallerini sakın. Dinlenmeye çok ihtiyacın var ve bu sıralar yorgun çıkıyorsun arkadaşım. Güne yorgun başlıyor gibisin. Kendine dikkat et. Evet, sürüngen bir hayvan var ama küçük hayvanımız zararsız. Bu çevre etkilerinde, bu arkadaşım dediğim bir insanın sana bir dolmuşluğu var. Ufak bir alınganlık yaşayabilirsin bu hafta. Arkadaşım dediğin, anlaştığın birisiyle bunu bu hafta yaşayabilirsin. Bir soğukluk aranızda olabilir. Zararı yok ama şu sıralar seni bir üzebilir. Yani bir seni düşündürebilir. Acabaların olabilir bu kişiye. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.